Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ee, bugün bu arada arkadaşlar bu pony benim değil, arkadaşımın bir günlüğüne bana verdi. Fakat saçını ben yaptım. Ee, evet arkadaşlar, bugün bunu açacağız. Tüm yavrum isterim onun içine koydum. Ve bir de e, küçük bir kap var. Onun içinde de var. Bu koleksiyonum sürpriz minişlerimiz var. İlk öncelikle bunları açıyoruz. Bunu hamurla kaplamadım. Bu çantalı miniş serisinden e, bir şey. Arkadaşlar ben hemen kapıyı açıyorum. Benim ben ben Kim o? Baba.
Bilemedin mi? No. Ha?
Efe ben video çekiyor.
Öyle mi?
Esma sen çarpım tablosunu ezberlemeyecek miydin?
Merhabalar.
Sonra.
Şiirini ezberleyeceğim. Soru ne zaman şimdi?
Ne yapıyorsun?
Evet. Şu köpek miniş. Bu yavrulu miniş setinden çıktı. Set diyorum. Yavru ve anne setin set diyorum işte. Şeyinden çıktım. Şey. Evet. Bu da bir köpek miniş.
Bu kadar ders çalışmalar, bu kadar dersler.
Sonra şeffaf minişler var. Burada şeffaf peri miniş var. Tırtıl kanadı var fakat şeffaf olduğu için belli değil. Yani gözükmüyor. Sonra böyle bir kuş var. Adını buz koydum, buz renginde olduğu için. Bu arada arkadaşlar bu arada şeffaf. Hem yeşil hem de şeffaf diye. Şeffaf yeş, yeşilin de yeşilini aldım. Evet arkadaşlar kutumuz boş aldı. <clears throat> Sıra geldi bu büyük siyah açmaya, çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi ilk öncelikle yeşilimizi alıyoruz. Evet, ilk önce yeşilleri şey yapıyoruz. İşte. Ee, böyle yavaş yavaş minişler de gözüküyor zaten. İşte. Kare kare süsledim ben.
Veya dikdörtgen. Gördüğünüz gibi bu dikdörtgen mesela. Ama şu kare. Evet, tüm yeşilleri soyduk. Şöyle. Şimdi mavileri soyuyoruz. Şöyle. Bunlar da böyle kare ve dikdörtgen.
Yemek yemeyeceğim.
Yok, meyve yedim sadece.
Bu hamurları soymak çok kolay olur. Zor. Ve çok da zevkli. Bitti. Ve açıyoruz. O iki tane çıktı. Bir tane tavşan miniş. Bir tane kaplumbağa miniş. Ee, bir tavus kuşu miniş.
Enes ne yapıyor şu an dışarıda?
Arkadaşlar bunlardan belki bazılarını yanlış söylemiş olabilirim. Ama ben öyle kullanıyorum. Kuş.
Çalıştın mı?
Kedi. Ama bu kesinlikle kedi. Evet.
A P miniş. Ne demek?
Miniş. Miniş anlamına geliyor. Video çekiyor.
Hı? Sen bence birazcık daha video çek. Ondan sonra şu odanı bir topla.
Tamam.
Çok karışmış.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Halıyı mı tırmalıyorsun ha? Halıyı tırmalıyorsun gördüm.
Arkadaşlar en sevdiğim yavru minişlerimden biri. Bu. Çok tatlı. Sonra bir e, koala miniş. Bunu panda sananlar olabilir çünkü e, neden koala? Çünkü bu bir koala minişin yanından çıktı. O yüzden koala. Sonra şurada bir miniş kaplumbağası. Bir pire miniş ve kaplumbağa, yani kanatlı çünkü ve boyun e, şey var, antenleri.
Sonra bir, bir tane kelebek miniş. Kelebek bayağı uğur böceği işte. Bu da e, bunun adı neydi? Şeffaf kanattı. Evet, o şeffaf kanat. E, tavus kuşu peri miniş. Yine en sev, daha çok bu en sevdiğim bebek minişi. Bu çok tatlı. Sonra bu da en sevdiklerimden. Arkadaşlar şu üçü üç yüz. Evet, son iki minişimiz kaldı. Bu da kedi. Şu kediyle şu kedi aynı arkadaşlar. Fakat renkleri farklı. Arkadaşlar minişler. Evet, minişimiz. Bu da bir kedi. Ve sonuncusu kuş miniş. Bu da böyle bir kuş. Evet arkadaşlar, benim bebek minişlerim bu kadardı. Fakat e, bonbon miniş ve çocuk minişlerim de var. Toplamda on sekiz tane bebek minişim var. Bu murlarda işte bir şey oldu. Ee, işte tüm bebek minişlerim. on sekiz taneler. Çok fazla bence. Ve çok tatlı hepsi de. Mesela şu üçü, şu, şu üçü, şu, sonra arkadaşlar yakından gösterdiklerim şu, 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 sonra e, şu ikisi tavus kuşu böyle. Sonra en arkadaki köpek. Arkadaşlar benim on dokuz taneydi fakat bir tanesini arkadaşıma verdim. O yüzden on sekiz tane kaldı. Yani yüz sekiz minişten on sekiz ve bebek miniş. Evet, abone olduğunuz için çok abone, abone olursanız, abone olursanız çok sevinirim. Herkese bay bay. Ve izlediğiniz için teşekkürler.